Arkadaşlar ben Emirhan. Ee, kanalımın ilk videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu bir bisiklet oyunu. Adını tam olarak ben de bilmiyorum. O yüzden adını söyleyemeyeceğim. Bir başlayalım bakalım. Arkadaşlar e, şöyle bir adrenalin var arkadaşlar. E, bu kırk adrenalin, kırk beş adrenalin herhalde. Ben de tam olarak bilmiyorum. Adrenalin böyle. Onları çoğaltınca böyle bu sayıda yapınca arkadaşlar yeni böyle bisikletler falan kazanıyorsunuz. Bizim iki tane bisikletimiz var. Bibi var. Bununla yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Böyle burada da öğretici işte arkadaşlar onu gösteriyor. Başladık, hadi bakalım. Böyle hareketler yapıyoruz. Puan kazanıyoruz arkadaşlar. Ama hep aynı parkur diye biliyorum ben. Tam olarak emin değilim ama hep aynı parkur diye biliyorum. Şöyle daha çünkü yeni başladım ben de oyuna. O yüzden arkadaşlar bunu şöyle diyeyim, böyle rekor kırmaya çalışacağız. Arkadaşlar ben eskiden yani video çekmeden önce oynamıştım. O zaman kaç yapmıştım? yüz altmış bin civarı yapmıştım. İnşallah üç deneyişte de onu geçeriz ama tam bu el geçeme al düştük. Bu el geçemedik arkadaşlar. Bir de arkadaşlar gerçi yani bazılarınız biliyorsunuzdur ama oyunun şöyle bir özelliği var. Hani şey var. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Böyle düştük on iki. O on iki puan bize, on iki bin puan bize gelmiyor. O da iyi olmuş bence. Ee, ne titriyor anlamadım ben de. Hadi herhalde mesaj geldi. Özür dilerim. Allah düştük. on bir bin nedir ya? Üf, bir şey söyleyeceğim. Biz kaç kere oynadık? İki kere oynadık değil mi? Aa, değil mi? İki kere oynadık. Arkadaşlar bundan sonraki son deneyişimiz ya da bir tane daha yap. Allah tövbe, ne oldu lan? Tövbe tövbe, neyse. Bundan sonra bir tane daha yaparız. İnşallah geçeriz arkadaşlar. Bu el kesin geçemedik. Üzgünüm ama arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ee, altmış beşi geçersek eğer bu bunu ve diğerinde olsun yani kazanmış gibi bir şey olalım. Çünkü hani oyun zor. Zaten ben de heyecanlıyım ilk videom olduğu için. Özür dilerim sizlerden. Allah be, çarptım. on dört bin bu el çok zor geçeriz gibime geldi. Bar spin. Sweet. Oha, çok korktum.
Onu okuyamadım, onu birden çıktı. Oy, sekiz bin ama kırk iki bin ya. Allah kahretmesin. Yeniden oynayalım, yeniden oynayalım. Şöyle bir dönelim. Bam bam. O, kaç? on bir bin. İyi ya. Şöyle Allah çarpacağız çarpacağız. Üf, çarpmadık. yirmi beş bin. Kaç? yirmi bin, kırk beş bin, çok iyi be. Hadi geçeriz arkadaş. altmış bin. Çok iyi. Ay, yetmiş iki bin. Kaç? Oo, doksan yedi bin. Çok iyi. Kaç? Oho, yüz on beş bin. Ba. Arkadaşlar yüz otuz dört bin yaptık. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Bence iyiyiz yani yüz otuz dört bin. Görüşmek üzere, bay bay.